Erzurum'da koruma altındaki çocuklar Mevlid-i Nebi programı düzenledi.
Kimse okusunlar.
Erzurum Nene Hatun Çocuk Evleri Sitesi Müdürlüğü'nde koruma altında olan çocuklar Mevlid-i Nebi haftası nedeniyle program gerçekleştirdi. Erzurum Teknik Üniversitesi Öğrenci Yaşam Merkezi'nde düzenlenen program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
وما محمد.
Programda Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Yardımcısı Tamer Ekinci bir konuşma yaptı.
Çocuklarımızı önce Rabbini bilmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Dolayısıyla Rabbini bilmesi için de öncelikle bizleri Rabbe ulaştıran kıymetli Nebisini bilmemiz gerekiyor.
Program öğrencilerden oluşan koronun dinletisi ve tiyatro gösterisinin ardından sona erdi.
Müslüman kimse okusunlar.